Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Aleykümselam.
Sen de mi?
Dedim.
Biz Dodge'un ikinci vitesini deniyorduk. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi de bir fırsat bulmuşken Dodge ile Hattat çekişmesi yapacağız.
Yani ben çek.
Hangisi çeker?
Bu çek.
Bence bu çeker.
Tamam.
Sence hangisi çeker?
Bu.
O mu çeker?
Tamam.
Sence hangisi çeker?
Bu çekecek.
O mu çeker?
Ben bu çekecek.
Ha.
Bağla zinciri.
Bakalım.
Ver. Eyvallah.
Dur. Seni görecekler. Sen bu yana gel.
Evet. Çekecek. Çekmiyor. Bu çek. Bak. Çekmeyi yapıyor.
Ya.
Göster.
Eğer bu şekilde traktörü hidroliğin üzerine geçirseniz zinciri, beni göstersene kameraya. Zinciri geçirirseniz bunun önü kalkacaktır.
Kamera bakın.
Arkalara ağırlığı verecektir. Bu çekecektir. Ben de hile yapmayacağım. Düz bağlayacağım. Bakalım hangisi çekiyor.
Tamam.
Hidroliğe vuracaksın ya, olmadı.
Efsane Dodge ile Hattat
İzleyelim.
Şöyle vurdum, kamyonu kaldırıyor.
babamın dediğine göre traktörü kırarsın dedi. Bakalım kırılacak mı?
Kırılmaz.
Koparır mı orayı?
Kopmaz kopmaz.
Koptu mu?
He.
Hangisi?
Tam
Onu mu koparmıştı? O zaman başka türlü bağlarız o zaman.
Arkadan bağlı.
Kaynağı iyiymiş.
Arkadan geçince.
Bunu mu çekmiştiniz?
He.
Nereye çektiniz?
Ha burada
Evin yanına mı çektiniz? Ne, çalışmamış mıydı?
yokuşta kalmıştı.
Kaymıştı. Ha, yoldan çıkmış. O zaman başka yere bağlanır. Bakalım var mı diye.
Bizim traktörle çektik. Tampon soktuk.
Ne zaman?
Şasiye geliyor.
Bir iki sene oldu.
Böyle takalım o zaman bir de. Tut.
Nerede kaldı?
Onu bilmiyorum.
Ha.
Enterle çekince
Aa.
O zaman biz de böyle bağlarız.
kaynağı duruyor.
Ona dayanır mı oğlum bizim matıra?
Bu şekilde herhangi sıkıntı olacağını sanmam.
Bunu bile sürüklerim la ben.
Azıcık şey geldi.
Aslında
Çift çeker mi? Dört çeker.
Kaçıncı vites?
Kesin dört.
iki.
üç, dört. Düşük ama.
Düşük.
Yok yok.
Gücünü bil.
İki çekerdim.
Oğlum kamerayı bu yana diksene. Ha. Hüseyin senden usta la. iki mi? üç yeter.
Üç üç.
Bu da bir.
Arkalarla mı?
Kalsın. iki çeker, iki. iki çeker ha. Duydun mu?
Böyle.
Evet.
Evet. Çekeyim. Az uzaktan izleyeyim, ben de izleyeyim. Ha, tamam. Az daha gel beri gel. Az daha mutfağa gel. Ha. Düzleyelim, tamam. Düz tut, düz tut ortalarda. Ha.
Hadi bitti. Bitirme. Çık çık. Evet. Tamam. Bunlar ben göz ya işaret ver buna. Şimdi bakalım hangi çekecek bakalım. İki çeker. İki.
Çekemiyor. Bas bas.
Oo.
Çekmez, çekmez.
Badana yetmiyor değil mi?
Yok yok, hiç hiç.
Yetmiyor.
Yok.
Bu balata ayarı iyi değil. Balata ayarı.
Evet.
Tamam bak.
Alamam. Ya önleri bağlı değil mi?
Değildi.
Taktı.
Bakıcı alır işte.
Dene, dene, denesin. Dene, denesin lan. Az denedi, dene. Az dene, dört çekile taktı.
Bunları da bağlayıp çekelim.
Bu sizinkiyle çekiştirmek lazım. Kamyon kamyon debriyajına kaynak işi var.
Dört çekile bağlı.
Ayar tutmuyor. Ayar olmuyor kamyon debriyajına. He, debriyaj sıkıntılı, yoksa kalıp gider bu kamyon.
Gider gider.
Götürüyor değil mi?
Gider gider güçlü.
Kamyon badana yetmedi kamyon.
Ha.
Debriyaj sıkıntılı. Götürün.